Arkadaşlar hepinize bir kez daha selam. Şu anda sizleri Rixos Sungate Otel'e getirdik. Kemer'deyiz. Hemen hızlı bir şekilde otelimizi sizlere tanıtalım. Ee, kahvaltı, akşam yemeği, snackler, havuzlar, deniz ve çocuk atölyeleri, Kids Club. Hemen hepsine göz atmaya başlayalım. Önce isterseniz kahvaltıya gidelim. Hadi başlıyoruz.
Ben gidip bakacağım.
Evet, şimdi önemli bir nokta da otelin denizi. Belek bölgesi, işte Side bölgesi, Alanya bölgesi. Oraların denizini biliyorsunuz biraz daha çok beğenilmez. Şu anda Kemer'in denizini size gösterelim. Otelin, otelin denizi aynı zamanda. Bakın şöyle gayet, yani burası diğer taraflar gibi değil. Su oldukça temiz. Şu localarda, e, gördüğünüz şu localarda kişi başı yüz dolar vererek kiralanabiliyor. Evet, hemen her Antalya otelinde klasik olduğu gibi bu otelde de su sporları, e, ve su sporları ile ilgili alet edevat da mevcut.
Otelde bir adet aquapark var. Görmüş olduğunuz gibi toplamda dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kaydırağın olduğu bir aquapark var. Boy sınırlaması var. yüz yirmi santimin altında kalan misafirler bu kaydıraklardan faydalanamıyor. Evet. Diğer herkes kaydıraklardan faydalanabilir. Fena değil yani. Çok heyecanlı olmasa da daha heyecanlı aquaparklı oteller görmüştük. Burası da gayet iş görüyor. Evet, turumuz sürüyor. Şimdi aquaparkların yanından çocuk aquaparkına geçiyoruz. Evet. Evet, hava çok sıcak. Şu anda çocuk kulübündeyiz. Çocuk kulübü oldukça geniş tasarlanmış bu otelde Rixos Club. Bakın ana girişi burası. Şimdi size göstereceğim bütün bu alan, bu kahverengi binalardan oluşan alan aslında küçük bir otel konseptinde, çocuk oteli konseptinde tasarlanmış. Hemen karşıda şu binalarda atölyeler var. Resim atölyesi, seramik atölyesi, ahşap atölyesi, robotik atölyeler. Rezervasyonlu olarak ücretsiz kullanabiliyor çocuklarınız. Bu tür yerlerde genellikle burada yapılan eşyalar, boyanan, e, tişörtler, ahşaplar ücretlidir. Ancak bu otelde ücretsiz. Hemen merkezde bir çocuk havuzu var. E, soluma döndüğüm zaman gece burada karnaval adı verilen etkinlik yapılıyor. Şeker, dondurma, soğuk içecek, her şey var. Şimdi hemen karşıya geçiyoruz. Bakın hemen karşıda, e, çocuklar için restoran var. E, hem tatlı, patisserie, pastalar, hem de yiyecek, içecek ve meyve imkanı var. E, oraya doğru ilerleyelim. Evet. Bakın bu alan. Burası gün boyu açık. Evet, havuzlara doğru geliyoruz. Şimdi bu otelde oldukça geniş bir havuz yapılanması var. Buradan başlıyor, gözümüzün göremeyeceği uzaklığa kadar, otelin diğer odasına kadar, diğer uç noktasına kadar devam ediyor. Her havuzun etrafında bir içecek noktası var. E, ve yeterli sayıda şezlong bulunuyor. Şezlong problemi yok. Evet, şimdi ana bar, main bar bölgesindeyiz. Ana içecek alanındayız. Hemen karşısında merkez havuz bulunuyor. Ve etrafında yine geniş oturma alanları var.
Hemen şöyle size gösterelim. Gördüğünüz gibi otel full dolu olmasına rağmen çok rahat. Hiçbir noktada yoğunluk yok. Burası ana havuz. Devam ediyoruz. Havuzlar ileriye doğru devam ediyor. Biz de yürüyüşümüze devam ediyoruz. Evet, dakikalardır yürüyüşümüz devam ediyor. Havuzları bitiremedik gördüğünüz gibi. Bakın burada da yine bir havuz bölgesi var. Ana bina, e, resepsiyonun olduğu bina. Bizde, bizim odamız da orada. Evet, yaklaşıyoruz. Yürüyüşümüz devam ediyor. Evet, havuz alanlarını göstermeye devam ediyorum. Deniz hemen yirmi metre ötemizde. Sabah videonun başında gösterdiğim kısmın yanındaki yüzme alanı. Bakın havuzlar burada bitiyor. Evet, nasıl buldunuz? Gerçekten rahat bir ortam var. Yüzme alanları oldukça geniş. Şimdi size diğer rıhtımı ve ikinci koy olan denizi göstereyim. Bakın şöyle gösterelim. Burada da denize girmek mümkün. Gayet sakin bir ortam var. Herkes dinleniyor. Şimdi size odamızı göstereyim dışarıdan. Bakın şurada şu balkon. Burası e, standart deniz manzaralı oda. Zaten birazdan oda tanıtımında odayı ve manzarasını gösteririm. Otelin içine geçelim. Evet, otelin içindeyiz. Lobiye çıkarıyorum sizi. Şu klimayı bulandan Allah razı olsun. Gerçekten böyle bir sıcak olamaz. Kayboldum. Otelin içinden izlenimler paylaşalım. Şimdi bu otelde giriş ve çıkışlar çok rahat. Ee, otel turizmini bilenler bilir mutlaka. Girişlerde çok yoğunluk olur. Otellerin girişlerinde, özellikle yaz sezonları. Bu otel bu konuyu şöyle çözmüş. Ee, giriş ve çıkış lobileri farklı. Giriş yaptığınız bölümle çıkış yaptığınız bölüm farklı. Bakın burası çıkış alanı. Dolayısıyla ne girişte ne çıkışta hiçbir yoğunluk yaşamıyorsunuz.
Evet, burası çıkış lobisi. Bu arkadaşlar üzgünler, tatilleri bitmiş. Biz de üzgünüz onlar adına. Evet, burası da ana lobi. Gördüğünüz gibi girişler buradan yapılıyor. Şöyle size gösterelim. Burası bir tea house. Evet, girişinizi burada. Otelin ana girişi burada yaptırıyorsunuz. Ve otelinize giriş sağlamış oluyorsunuz. Evet. Şimdi lobiden spa'ya geçiyoruz. Evet, yine klimalı alanı terk ettiğim için çok üzgünüm. Böyle yüzünüze vuruyor nemli sıcak hava. Spa kısmı burası. Randevu çalışıyor. Otelin hamam ve spası burası. Burası Çin restoranı. Rezervasyonlu. E, otelin alakartlarından. Bakın şöyle otelin genel haritasını size göstermiş olayım. Aquaparklar. Şöyle çıktık. Buradan dolaştık. Havuzların etrafından geldik. Buradan içeri girdik. Şimdi şuradayız. Size öyle bir otel turu atmış olalım. Bakın daha şurada da havuzlar var. Oraya ulaşmadık. İki sahili gösterdim. Hatta üç sahil var. Baktığınız zaman üç parçalı bir sahil var. Evet, burası restorana giden, ana restorana giden yoldayız. Bu arada e, alışveriş alanları var, marketler var, mağazalar var. Unuttuğunuz, almak istediğiniz şeyler varsa. Bu arada ana barın arkasındayız konum olarak. Hemen buradan da restorana, ana restorana çıkabiliyoruz. Ee, Instagram sayfamızda da belirtmiştim. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz bu arada. Ee, iki, iki restoran var. Çift katlı bir restoranı var bu otelin. Dolayısıyla yemekler de çok rahat. Hiç kalabalık olmuyor. Ee, şimdi çizmiş olduğumuz O'yu tamamlayalım. Ee, deniz manzaralı odaları gösterdik. Kara manzaralı odaların olduğu bölüme doğru ilerleyelim.
Evet, bakın executive odalar, teras house odalar, ee, aile havuzlu odalar, birçok oda seçeneği var. Fiyatları beş günlük fiyatları yaklaşık yüz bin lirayı geçen, öyle söyleyeyim, oda seçenekleri var. Evet, şimdi odaya geldik. Oda turuna başlayalım. Şöyle size odayı göstermeye başlayalım. Burada gerçekten geniş bir banyosu var. Biz buraya üç artı bir banyo diye böyle kendi aramızda bir espri de yaptık. Burada aynı anda ebeveyn ve çocuklar duş alabilir. Tuvaleti. Şöyle e, bazıları için çok önemli olan e, detaylar, duş detayları. İşte burada böyle bir kasa dairesi, sürgülü bir dolap var. Bazı otellerde sürgülü dolap olmuyor. Ee, bu odamızı şu şekilde şöyle geniş bir açıdan çekmeye çalışalım. Burası standart deniz manzaralı oda. Ee, biz iki yetişkin iki çocuk şeklinde kalıyoruz. Çocukların biri yaşı dokuz, birinin dört. Dolayısıyla şu ek yatak, normalde bu yoktu. Şurada bir çekyat var. Şöyle size göstermiş olalım. Denizi bu şekilde görüyoruz. Da bu şekilde arkadaşlar.
A few minutes later.
Evet, bakın. Bunlar kara manzaralı odalar. Club odaların girişleri. Evet, e, ne kaldı göstermediğimiz? Sinekler kaldı. Şimdi sineklere geçelim.
Five minutes later.
İlk sinek noktamız Kids Club'ın sineği. Bakalım burası e, diğer sineklere göre nasıl? <laughs> Kids Club'da bir yaramaz. Burada ne varmış? Makarna. Burada ne varmış? Brokoli. Patates, nugget, köfteler, hamburger ve burada tatlı var. Evet, burada ne var? Evet, videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son bölümde sinekler. Biraz önce gördüğünüz Kids Club'ın sineğiydi. Şimdi bakalım burası nasıl. Evet, gözlemeci.
Diyor. Meyve barı, tatlılar ve alakarttan çıkış. Son bölümümüz akşam yemeği. Bakalım akşam yemeği nasıl? Evet, yine Turkuaz restorandayız. Var. Evet, sonumuz köftelerimiz. Evet, Adana kebap köfteye benziyor. Ustalarımız, pidelerimiz. Evet. Bakalım. Börekler. Evet, pideler. Oo. Ee, çorba bölümü. Evet, dondurma var. Güzel baklavalar var. Evet. Evet, bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi gayet ferah. Yoğunluk. Şimdi de otelin gece septine bakalım. Gece şovlarına bir bakalım.
Instagram hesabımızda odanın daha detaylı fotoğraflar, özellikle otelin detaylı fotoğrafları var. Oraya da göz atabilirsiniz. Ee, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalda başka otellerin videoları da var. Bunlara da göz atabilirsiniz. Bu kadar. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Antalya manzarasıyla, deniz manzarasıyla veda edelim. Bu arada bakın burada da bir havuz var. Çocuk havuzu. Evet.